Merhaba değerli Ulusal Kanal izleyicileri, ben Ahmet Şairoğlu, kardeş Azerbaycan'dan selamlar. Geçen hafta Karabağ'da tansiyon yine düşürülemedi. Yine Rus barış güçlerinin kontrolündeki bölgelerde yasa dışı Ermeni silahlı grupların faaliyet gösterdiği gözlemlendi. Bu konu bugün Azerbaycan toplumunda, Azerbaycan halkında ciddi kaygı uyandırmakta ve yeni askeri operasyonların önünü açması kaçınılmazdır. Çünkü Azerbaycan tarafının bu sorunla ilgili defalarca uyarıda bulunmasına ve bu konuda Rus barış güçlerinin komutanlığına başvurmasına rağmen herhangi bir yanıt verilmemiş ve kaçak Ermeniler Karabağ'da silah ve mühimmat taşımaya devam etmektedir. 24 Mart'ta Hankendi Xalfali Turşu yolu üzerinden yasa dışı askeri nakliye yapan birliğin hareketi belirlendi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı bu konuda bilgi yayınladı. Rus Barış Birliği'ne ait bir adet ZTR-82A müharibə aracı, Ermənilere ait 3 KAMAZ tırı ve üzerinde akaryakıt deposu bulunan bir KAMAZ otomobilin hareketleri Azerbaycan ordusuna ait teknik gözetim araçları tarafından kayıt altına alınmıştır. Rus Barışı Koruma Birliği'nin yürüttüğü bu tür faaliyetler üçlü deklarasyon hükümlerinin uygulanmasına ilişkin görevlerin yerine getirilmemesidir. Azerbaycan'ın Karabağ ekonomik bölgesinde faaliyet gösteren yasa dışı Ermeni çetelerine insan gücü, mühimmat, mayın ve diğer maddi ve teknik destek araçlarının nakliyesine eşlik etmek ve Ermeni silahlı gruplarının serbest dolaşımı için koşullar yaratmak aslında varılan anlaşmaların Rus Barışı Koruma Birliği tarafından ağır ihlali anlamına gelir. Bu tür durumlar derhal durdurulmalıdır. Bu tür düzenli yasa dışı faaliyetler Laçın yolunun Azerbaycan-Ermenistan sınırının son noktasında Azerbaycan tarafından bir sınır geçiş ve kontrol noktası kurulması gerekliliğini göstermektedir. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan bir sonraki açıklamada Ermənilerin Karabağ'da yasa dışı olarak yeni yollar yaptıkları belirtildi. Yasa dışı Ermeni silahlı birliklerinin müharibə mevzilerine askeri nakliye yapmak üzere Hankendi Xalfəli Turşusu yolunun kuzeyindeki yeni Hankendi Kösalar Mirzələr Turşusu yolunun mühəndislər və özəl təchizatın katılımıyla inşaatı belirlendi. Erməni tarafının Azərbaycanın Karabağ ekonomik bölgesinde yasa dışı faaliyetlerde bulunarak üçlü deklarasyon hükümlerini ağır bir şekilde ihlal etmesi ve Barışı Koruma Birliği'nin görevini yerine getirmemesi bölgedeki gerginliğin artmasına zemin hazırlıyor.
Bu tür provokasyonlar ve yasa dışı faaliyetler sonucunda meydana gelebilecek can kayıplarının tüm sorumluluğunun Erivan'ın askeri ve siyasi liderliğine ait olduğunu beyan ediyoruz. Bu provokasyonlar yetmezmiş gibi geçtiğimiz hafta Ermenistan ordusu Azerbaycan ordusunun askeri mevzilerine ateş açtı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın verdiği bilgiye göre 24 Mart akşamı Azerbaycan-Ermenistan sınırında ve Karabağ ekonomik bölgesinde bulunan Azerbaycan ordusunun mevzilerine defalarca ateş açıldı. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin birimleri Azerbaycan-Ermenistan şartlı sınırının farklı yönlerinde bulunan mevzilerinden farklı kalibrelerle küçük silahlar kullanarak Azerbaycan ordusunun karşı mevzilerine ateş açtı. Ayrıca Hocavənd bölgesi istikametinde bulunan Azerbaycan ordusunun mevzilerine de Rus Barış Gücü Birliği'nin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarında bulunan yasa dışı Ermeni silahlı grubu mensupları tarafından ateş açıldı. Tüm bu provokasyonlara bir son verilmesi gerekiyordu ve Bakü'nün her defasında uyarılarına rağmen ne Karabağ'daki Ermeni silahlı gruplar faaliyetlerini durdurdu, ne de Karabağ'daki Rus barış güçleri bu hukuksuzluklara müdahale etti. Yine Azerbaycan ordusu son sözü söylemek zorunda kaldı ve geçen hafta Şuşa yakınlarındaki Sarıbaba Tepesi çevresinde ilerleyen Azerbaycan'ın Muzaffer Ordusu stratejik öneme sahip noktaları kontrol altına alarak burada istihkam inşaat çalışmalarına başladı ve kontrol noktası kurdu. Böylece Ermenilerin gizlice silah taşıdıkları yollar Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçmiş oldu. Azerbaycan ordusunun bu hızlı operasyonu Karabağ'daki Ermenileri alarma geçirdi ve Rus barış güçlerinden olaya müdahale etmelerini istediler. Rusya Savunma Bakanlığı bu konuda resmi bir açıklama da yayınlayarak Azerbaycan ordusunun bazı yükseklikleri kontrol altına aldığını ileri sürerek Azerbaycan ordusunun eski mevzilerine çekilmesini talep etti. Aslında Rusya'nın bu açıklaması sorumsuzca bir açıklamadır ve Bakü tarafından kesinlikle kabul edilemez. Zira Azerbaycan son haftalarda defalarca Ermeni tarafının Karabağ'daki provokatif faaliyetlerine son verilmesini talep eden açıklamalar yaptı ve Rus barış güçlerinin komutasına başvurdu. Ne yazık ki sonuç alınamadı. Böyle bir durumda mevcut durumu kontrol altına almak Azerbaycan'ın Muzaffer Ordusu'nun sorumluluğundadır. Diğer taraftan Azerbaycan ordusunun bu harekatından sonra bölgede gerginlik sürüyor ve Ermenilerin karşı taarruza geçmesi bekleniyor.
Yani Karabağ'da durum hala kritik sayılabilir ve yeni bir savaşın kapıda olduğunu söyleyebiliriz. Azerbaycan'ı bazı jeopolitik oyunlara dahil etmek isteyenler var. Geçen hafta Azerbaycan'ın İsrail Büyükelçisi Muhtar Mammadov itimatnamesini İsrail Cumhurbaşkanı İshak Herzog'a sundu. Azerbaycan'ın İsrail Büyükelçiliği'nin faaliyeti resmen başlamıştır artık. Aslında İsrail-Azerbaycan ilişkileri Büyükelçiliğin varlığına bağlı değil ve bu iki ülke arasında yıllardır sıcak ilişkiler var. Ancak İsrail'de Azerbaycan Büyükelçiliği'nin açılmasının bugüne kadar uzatılması İran faktöründen kaynaklanıyordu. Çünkü İran İslam Cumhuriyeti Azerbaycan-İsrail ilişkilerinin gelişmesini asla kabul etmiyor ve İsrail'in Güney Kafkasya'daki varlığını ciddi şekilde reddediyor. Bakü'de faaliyet gösteren İran ve İsrail Büyükelçilerinin Twitter üzerinden aralarında geçen söz alışverişini çok iyi hatırlıyorum. Azerbaycan üzerinden adeta söz savaşına giren iki büyükelçi sanal bir savaşın içindeki komutanlar gibi görünüyorlardı. Bir Azerbaycan vatandaşı olarak İsrail ile İran arasındaki gerilimin şu şekilde benim ülkemde devam etmesini istemiyorum açıkçası. Ukrayna'da Batı ve Rusya karşı karşıya geldiler ve büyük bir ülkeyi ne hale getirdiler herkes gördü. Azerbaycan'ımın, vatanımın savaş alanına dönüşmesini istemiyorum. Gidin başka yerde savaşın. Benim ülkem barış ve kardeşlik diyarıdır. Ancak Azerbaycan'ın da bağımsız olarak tüm ülkelerle ilişki kurma hakkı vardır. İran var olduğu için İsrail ile bağlarımızı koparamayız. Ya da tam tersi İsrail bize stratejik destek sağladığı için komşumuz olan İran'la düşman olamayız. Ama öyle görünüyor ki Azerbaycan'ı bazı jeopolitik oyunlara dahil etmek isteyen güçler var. Zira İsrail'de Azerbaycan Büyükelçiliği'nin açılmasının ardından İran İslam Cumhuriyeti ordusu bu hafta Azerbaycan sınırından Nahçıvan istikametinde yeni askeri tatbikatlar yapacağını duyurdu. İran ordusu bu tatbikatlarda 300'den fazla ağır askeri teçhizat, araç ve tank konuşlandırdığını da açıkladı. Elbette Azerbaycan bu durumdan endişeli. Çünkü son 2 yılda İran 4. kez sınırımızda askeri tatbikat yapıyor. Oysa Azerbaycan'dan İran'a yönelik gerçek bir tehlike veya tehdit yok. İran bugün askeri tatbikatını komşusu Afganistan sınırında yapsa daha doğru olur belki. Çünkü İran Afganistan sınırında her hafta silahlı çatışmalar kaydedildiği için durum gerginliğini hala koruyor. Taliban hükümeti İran'ın Şii hükümetiyle komşu olmayı kabul etmek istemiyor. Ancak Azerbaycan Müslüman ve Şii çoğunluğa sahip bir ülke olarak İran'la her zaman iyi komşuluk politikası yürütülmesinden yanadır. Ama İran bize eşit kardeş gözüyle bakmıyor. Ne yapacağımıza ve nasıl yapacağımıza karar vermeye çalışıyor. Bu Bakü'nün politikasına tamamen aykırıdır ve Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev bu tarz politikayı asla kabul etmeyecektir. Azerbaycan halkı da İran'dan gelen talimatla yaşamaktan yana değil.
Ne kadar Müslüman olursak olalım, laik bir ülkeyiz ve Azerbaycan'da din devletten ayrıdır. Ama İran'da böyle düşünmüyorlar maalesef ve Tahran rejimi aslında bu askeri tatbikatlarla hem de Ermenistan'ı cesaretlendiriyor. Bugün Ermenistan basınına bakacak olursak Ermeni siyasetçiler İran ordusunun Azerbaycan sınırında askeri tatbikatlar düzenlemesini şevkle, coşkuyla desteklemekte ve İran'ın Azerbaycan'a hatta askeri müdahalede bulunmasını bile açık şekilde arzu etmektedirler. Ben de merak ettim açıkçası. Müslüman bir ülke olan İran, diğer Müslüman bir ülke olan komşusu Azerbaycan'a saldıracak mı? Yani Tahran hükümetinde bu hamleyi destekleyenler var mı ve bunun büyük bir trajediye yol açacağını düşünüyorlar mı hiç? Oysa Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev işgalden kurtarılan Cəbrayıl bölgesini ziyaret ederken Hudaferin Köprüsü'nü işaret ederek burası bizim kardeşlik köprümüzdür dedi. Azerbaycan devleti hiçbir zaman İran'ın iç işlerine karışmamıştır. İran-Azerbaycan ilişkilerini bozmaya çalışan üçüncü güçlerin olduğunu da anlıyorum. Bu iki Müslüman ülkenin birbirine düşman olmasını, savaş çıkmasını ve bunu kullanarak İran'a karşı askeri operasyonlar başlatılmasını istiyorlar. Bunu en çok da ABD ve İsrail'in istediği bir sır değil. Bunu İran da biliyor. Böyle bir durumda İran'ın Azerbaycan'ı daha çok kardeş yapması gerekmez mi sizce? Ne de olsa bunlar siyasetin en temel kurallarıdır. Tahran yetkilileri bunu bilmiyor olamaz. Azerbaycan Müslüman bir ülke. İran ile tarihi ve kültürel ilişkilerimiz var. İran'da da milyonlarca Azerbaycan Türk'ü kardeşimiz yaşıyor. Bu iki ülkeyi yakınlaştıracak çok neden ve çok köprü var aslında. Bu köprüler neden yakılır anlamıyorum. Neden ya da kimin için? Kimsenin umrunda olmadığı bir avuç Ermenistan için mi yoksa? Ermenistan mutlu olsun diye mi 88 milyonluk İran komşusu olan Azerbaycan sınırında askeri tatbikat yapıyor bugün? Yoksa Tahran hükümeti 88 milyonluk bir ülke olduğu için 10 milyonluk Azerbaycan'ı yenebileceğini mi sanıyor? Oysa bugün dünyada hiçbir ülke tek başına savaşa girmiyor. Güçlü bir ordusu olan Rusya bile müttefiklerinin desteğiyle Ukrayna'da savaşıyor. Ukrayna'da tüm Batı'nın desteğiyle direniyor. Birebir savaşta İran ordusu Azerbaycan'ı yenebilir. Bu doğru. Bunu bir Azerbaycan Türk'ü olarak değil, tarafsız bir analist olarak söylüyorum. Evet, İran'ın güçlü bir ordusu var. Ancak Azerbaycan sahada yalnız kalırsa bu güç etkili sayılabilir. Ne de olsa İran Azerbaycan'ın yalnız olmadığını da iyi biliyor aslında. Türkiye var 85 milyon. O Türkiye ki 44 günlük 2. Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'ın yanındayız diye seferber olmuştu.
Ve bir de Pakistan var, 232 milyon. O Pakistan ki nükleer silahlarına sahip. Gerekirse Ermenistan'ı yeryüzünden sileriz diyor. İran devleti bunu görmezden gelemez. Bence görmezden gelmemeli. İyi bakmalı tabloya. Allah korusun ama İran ile Azerbaycan arasında bir savaş çıkarsa bu sefer bölgedeki tüm ülkeleri etkiler. Ve bu savaş din temelinde değil, tamamen ulusal ve geosiyasi çıkarlar temelinde yürütülecek. İran'ı destekleyen ülkeler de olacak. Çin ve Hindistan gibi İslam düşmanları İran İslam Cumhuriyeti'nin yanında yer alacaktır. Savaşın ilk günlerinde Azerbaycan ağır bir bedel ödeyebilir. Binlerce, belki de on binlerce şehidimiz olacak. İran ordusu ilk günlerde hatta Azerbaycan'ın sınır bölgelerini de işgal edebilir. Buna başarı gibi bakmayın asla. Çünkü olası bir savaşta İran dört bir yandan kuşatılacak ve tamamen yok edilecek. İran'da milyonlarca Azerbaycan Türk'ü ayaklanıp iç savaş noktasına gelebilir. Bu savaşta en çok da Ermenistan kaybedecek. Ermenistan bir ülke olarak haritadan tamamıyla kaybolacak. Çünkü ok yaydan çıktıysa, bölge kan gölüne döndüyse o zaman Azerbaycan'la Türkiye'yi birleştirmek için tarihi bir fırsat da doğmuştur demek. Dolayısıyla bu savaşı en çok Ermenistan'ın istememesi lazım aslında. Ermeniler Ermenistan diye bir devletin yok olmasını istemiyorlarsa İran-Azerbaycan savaşını kışkırtmasınlar. Çünkü Azerbaycan bölgede barış istiyor. Herkesle barış ve uyum istiyoruz. Ama saldırıya uğrasak savaştan da kaçmayacağız. Ne demişler? Savaş Türk'ün düğünüdür. Evet değerli izleyiciler, bugünkü Azerbaycan gündemini burada noktalamak istiyorum. Yeni haftada yeniden Ulusal Kanal'da buluşuncaya dek efendim, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.